Selam. Nasılsınız? Ben şimdi hazırlandım. Size dedim ki burayı göstereyim. Ee, işe geldim. dört on iki çalışıyorum. İşte hazırlandım. Şöyle tutayım size. Hazırlandım. Giyindim. Şöyle göstereyim kendimi. Altımda siyah pantolon. Bu şey. Böyle üstüme işte gömlek. Gömlek mi deniyor buna? Ondan. Başörtüm falan böyle işte hazırlandık. Sadece ben varım fark ettiyseniz <laughs> akşamda. Ee, tek başıma giyiniyorum. Tek başıma gidiyorum falan. Hayat zor. Stajyerler var sadece. dokuza kadar duruyorlar. Ee, gerisi yok yani. Öyle. Göstereyim dedim.
Tamam, streçleyin. Şu, şunları da fırına koyacağız ki ısınsın, tamam mı?
Selam. Bugün Türk gecesi. Hazırlandım. Şöyle göstereyim. Hazırlandım. Ee, çok yoğun geçecek Türk gecesi olduğu için size göstermek istedim o yüzden. Bakalım ne kadar yoğun geçecek, gösterebilecek miyim yani, gösteremeyebilirim. Saat on bir. Personel yemekhanesini açmaya geldim. Yemeği gösteririm şimdi size. Yemekleri gösteririm. Hemen göstereyim hatta şimdi. Ya YouTube'a video çekiyorum. <laughs> Ay ne yapayım vallahi, yemekhaneyi açtım da işte. Selam. Şimdi sesim gelmiyor olabilir ama size dolabı göstermek istedim. Hazırladığımız, yarın için hazırladığımız malzemeleri koyuyoruz. Mesela bu bakın, o biraz önceki kabaktan yapılacak yarın için ki ek olsun. Bu da normal herhalde neye kullanacaklar bilmiyorum. İşte bugün hazırladıklarımız. Böyle böyle bir dolap. Bu da sebze dolabı. İki günde bir yeni sebzeler, meyveler geliyor taze taze. Buradan alıyoruz ihtiyacımız olan her şeyi. Selam. Yeni günden merhaba. Size çok fazla çekemiyorum ama çekmeye çalışacağım bugün. Söz. Giyindim. Ve başlıyoruz.
Zaten buraları hızlandırıyor.
Ne o?
Başka bir konu var. Başka biriyle ilgili.
Bana söylemiyorsunuz ha.
Aynen. Bir müşterinin biriyle ilgili kanka.
Ne dedi? Çıkma teklifi mi etti, numaranı mı istedi?
Ne aa? <laughs> Oha. Sence
Mutfakta ilk defa tekim. Size göstereyim dedim. Burası sıcak bölümü. Ben burada çalışıyorum. Böyle. Göstereyim, göstereyim, göstereyim. Burada şey dolduruyorum. <laughs> Dolma dolduruyorum. Yukarıda biraz müşteri azdı bugün. Şu kısım, şu diğer oda. Kapısı kapalı olan oda da soğuk kısmı.